Ben nereye kayboldum ya? Of. Şöyle şuradan gireyim de. Hmm. Böyle anam. Evet. Ev almam lazım hemen. Sahip olma. Aa, ben bir yer biliyorum. Hemen çok yakın zaten. Şöyle gidelim, gidelim, gidelim. Hmm. Uf. Yoruldum ya. Hemen çıkalım. Ya buraya da biri sahip olmuş. Ben nereye gideceğim acaba? Akşam akşam. Hı? Buraya gideyim. Evet.
Yenge sen de bir üstünü değiş istersen yavrum.
Evet arkadaşlar. Gidiyoruz. Ne alsam, hangisini alsam ya? Üf. Hı. Bunu alacağım. Evet. Biraz bekleyelim. Bekleyelim, bekleyelim, bekleyelim.
Gelecek baban gel.
Evet.
Yenge ben açayım, sen yoruldun bırak.
Olur mu yavrum?
Vallahi bunu aldın sen de bugün koştur koştur. Efendim.
Eskiden yoruldu şimdi.
Kilitleyelim evimizi de.
Gel baban evde gel.
Çıkalım.
Baba çiş yapıyor.
Tuvaletteymiş oğlum gel.
Şimdi e,
Sesi kısılmış bunun baksana. Başka tuvalette evet evet.
e, neyse böyle uyuyayım. Pijamalarımı giyeyim ben.
Bugün bir düştü ha burası yara.
Kim?
Yusuf.
Ya da giymeyeceğim.
Nerede düştü?
Kadergil'in kapıdan çıkınca dün müydü dün dün.
Aa.
Taklattı dedim boynu gitti ha. Gözümün önünde bir anda bir koştu.
Uf, neden uyku tutmuyor
Aa.
Dizi şurası daha şimdi çıkartınca fark ettim.
ya? Hmm, üf.
Bir şey diyeceğim bir gelsene.
Neyse yapmak zorundayım.
Baban tuvalette.
Aa ezilmiş.
Aşkım. Dün o ağladı ya ondan sesi kısıldı herhalde.
Çok mu ağladı düşünce?
Ne?
Piş.
Aşağıda mı oynayacak, dışarıda mı oynayacaksınız? Sinek var ama yerse seni. Baban şimdi gelecek tamam mı?
Of ya.
Tuvalette çişini yapıyor oğlum. Dışarıda oynuyor.
Gel sen üstüne rahat bir şey vereyim mi?
Ne zaman
Benim var.
Var mı?
sabah olacak ya?
Hı hı, oradan üstümü çıkaracağım.
Bir türlü sabah olmamış.
Şu kapıyı kapat üstümü çıkarayım hadi.
Ben yastıkları çekeyim, sen de üstünü değiştir.
Hasan nerede acaba?
Hı? Dur. Anne. Ne oldu bebeğim? Aşkım. Bakıyorum.
Hmm. Şöyle bari.
Ne? Ne yapacağım?
Hmm. Şöyle. Şimdi tuvaletimi yapayım.
Ya neyi çıkartmayın?
Hmm. Evet.
Yusuf.
Şöyle tekrardan ellerimi yıkayayım.
Neden uykun mu geldi senin acaba? Neden huysuzsun peki sen?
Şöyle tamam. Yüzümü de yıkadım.
Çişin mi geldi?
Hoppa.
Tamam hadi gel.
Evet.
Gel. Gidelim aşkım.
Şuradan bir waffle alayım mı? Hmm, çok güzelmiş. Nereye çıktıysam artık. Hmm. Hmm, çok güzel. Şöyle şurada ne var? Allah Allah açın. Heh. Şöyle. Evet. Burada bu var. Evet. Hmm. Arkadaşlar bu arada kanalıma abone olmayı ve like atmayı da unutmayın ha. Şuradan şöyle. Hemen bir şey yapacağım.
Tamam gel içeri baban çıksın da. Gel. Ne olur şu nasıl oturmuş böyle.
Ha?
Başım ağrıyor. Ne diyorum şuraya nasıl oturmuş.
Çok sıkmışsın moralini, evet.
Aa sen öyle.
Gerçi şey sıcaktı ya, hava şiştim belki de.
Hmm. Hava sıcak.
Şöyle.
Biz bu halimizde duramıyoruz.
Öyle valla.
Yegen çocukları falan yıkamak ister misin? Sen yıkanmak istersen, bir duş almak istersen girebilirsin aslında.
Ben değil de Yusuf aslında istedim ama Yusuf da şey yapmadı ya. Yusuf gel banyo yap.
Sen de bir yıkan istersen.
Ben iyiyim ya yenge.
Bir yıkan, rahatla ya, vücudun rahatlasın.
Başım değil de Elif. Bir suya gir de çık annem hadi.
Evet.
Ha bir girin çıkın ya.
Hemen.
Elif.
Rahat edersiniz.
Hı hı.
Gel bir suya gir de çık annem hadi. Duşunu alma başını. Ama şuranı.
Abone ol ve like at.
Elif. Belki sen yaparsan Yusuf da şey yapabilir.
Evet. Hı.
Bir kafasına su dökeyim.
Sen de bir gir çık bence.
Ben.
Allah Allah.
Rahat edersin.
Ne olduysa. Hı. Yanlış yerden girmişim.
Beni hiç duymuyor ki Elif.
Şu balonları alayım.
Şunu da şöyle diyeyim bakayım.
Erol girmek isterse Erol da girsin. Bir rahat edin yani.
Hı.
Erol Yusuf da girerse belki şey yapar. Yusuf Erol yıkıyor.
Şöyle. Kilitledim.
Havalar sıcak ya.
Ne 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 ne.
Öyle. Şu balonları dışarı atayım da köpek iyice patlar matlar da sonra
At şu, şu araya at gel.
Nereye atayım?
Şu araya at.
Patlarsa orada.
Bir şey patlamaz, patlar mı?
Bir anda patlarsa gene korkarım.
Ha.
Şöyle bisikletime de bineyim. Rengini değiştir.
Oynasın onlar.
Siyah olsun.
Üstüne de bir şeyler veriyorum.
Ben rahat. He aynen aynen.
Hatta yeşil kombin mi yapsam?
He aynen.
Ya da yapmayacağım.
Nevresim gibi bir şey versem bir şey mi versem bana?
Olur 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 yenge. Örtülmüyor hiç vermesen de olur.
Hmm. Okula gideyim de.
Ha Erol düştün mü lan?
Aa.
Ha?
Erol
Kaza olmuş orada. Neyse. Hop hop. Denize gideyim bari. Şu bisikletimi bırakayım da. Ha, gideyim yok. Araba almak zorundayım mecbur. <laughs> Şu motoru alayım da. Motoru sürelim.
Sen beni burada mı bekleyin diyorsun?
Erol bir şey diyeceğim. Duş, duş alsan. Duş da senin alsan.
Zaten gelmişim.
Bir girin rahatlayın Erol. Yabancı evde değilsin.
Hı? Belki şey de ben şey yaptım da girmek
Şuradan şöyle hoppa. Hop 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 hop.
Ayarlayayım mı? Suyu falan şey bir girin istersen. Sen de bir gir, rahat edersin sen de.
Hızlıca gidiliyor. Şu ilerideki yere gideyim.
Banyo yapalım mı beraber? Beraber.
Babayla babayla.
Ben banyo yapacağım ama.
Hop hop
Baba banyo yapacak, tamam mı?
Tabii.
hop.
Hadi sen de yap aşkım. Babam banyo yapacak oğlum.
Tam dans etmelik yer.
Sonra dışarıda oturacağız.
Dans etsem mi acaba? Ay, dans edesim geliyor.
Hadi oğlum.
Buraya gelince hep dans etmek aklıma geliyor.
Hadi sen gir.
Mecburum. Dans etmek istiyorum.
Hayır deme oğlum bak sen.
Dans